Of!
Oo.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber mid'de ani hasar Teemo oynuyoruz. Ve karşımızda ilginç bir şekilde Master Yi var. Ve <laughs> yazdığı da şu, bendeki şansla bu kadar kırk yılın başı yirmide oynarım, karşıma yedi yüz K Teemo gelir. Yani üzerime atlamaz muhtemelen. Atlarsa biraz geriye kayıtlayıp canını sıkabilirim. Ay, Q atmaya çok niyetliydi, fark ettiniz mi? Şu minyonu almaya gitmeyeceğim. Q atarsa canımı sıkar. Güzel. Şu girdiği üründen dolayı bizi paramparça ediyor. De kalkan başlamış bir de. Master Yi'yi kesmesi zor bir şampiyon ya. Yani bize de kesemiyor ilk levellerde. Hani item alana kadar bizi zaten kesemez. Q'yu saçma sapan atmazsak. Mesela biz Q attığımızda Master Yi Q atarsa arkadaşlar bizim Q'muz gitmiyor. Bozuluyor Q'muz. Ya sen ne yapıyorsun? Çıldırdın mı ya? Şu minyon. Q'muz gelene kadar biraz safe. Karşı jungle Viego. Ben Viego mid sanıyordum bu arada. Ama çok büyük bir sıkıntı değil. Zırh girmiştim zaten. Lan misclick attım. Aha. Bir de Q. Ay, bu iyi olmadı ya. Elektrik veri e, W'suna vurdurdu. W'su yüzde elli hasar azaltma sağlıyor Master Yi'ye can emmesinin yanı sıra. Büyük minyon tabii ki kaçırıyoruz. Büyük minyon alır mıyız hiç? Ürünleri zaten görmüşsünüzdür. Ani hasara dayalı ürünler girmeye çalıştım. E, Luden Lich Buan alacağız. Item build'imiz o şekilde olacak. Bu arada Q fullleyebilirim bu oyun. Şöyle Q vereceğim.
Ben Yampire'deyim.
Tamam. Güzel Q'yu.
Burada da.
Adam orada mı? Geliyorum.
Hı hı.
Oynarız oynarız. Q yok benim de, dönecek şimdi. Yapma be kanka.
Çüş.
Yok mu bir şey? Gel gel devam edelim buna. Çocuğu kovalayalım. Öldü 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 öldü. Tamam, asist aldıysan sıkıntı yok. <laughs>
Aldım aldım.
Bana E bassaydın gene asist alıyordun.
Doğru.
Güzel. Lane bana itiyor zaten. O yüzden sıkıntı olmaz. Elektrik var çok güzel Teemo'da. Çok seviyorum. Düz vuruş Q, düz vuruş elektrik veri patlatabiliyoruz arkadaşlar. Ee, bu arada üzerime Q atmak istiyor mu bu gerçekten? Üzerime Q atarsa attı.
Geleceğim sana.
W'su var bu arada. Ben şu an sırf canını sıkmak için yapıyorum bu yaptığımı. Minyonlardan çok hasar yedik ama. Tamam, buranın totemsiz olduğunu da anladık. Minyon geri döndüğü için. Bir potum basacağım ben. Lane'de kalacağım çünkü. Master Yi'nin Ignite'ı var. Flash'ı da var, bizi kesmesin.
Geldim.
Geldim fakat ben girersem ölebilirim. Önden sen gir.
Bak yap hareketini aslan. Tamam. Şimdi dağılın arkadaşlar. X bir bölmeyelim. Master Yi base atmıyor. İlginç. Q fulllemeye devam. Çift buff'ım varken ben de base atmayacağım. Ya oğlum. Şu an Master'a düz vursam e, minyonlar bana döneceği için düz vuramıyorum. Fakat o da, o da minyon alamayacak. Tamam güzel. Lane'i burada tutuyoruz. Tutabildiğimiz kadar burada tutacağız lane'i. Bu çocuğun W'su bitmiyor mu ya? Can fullüyor böyle. Bozuk. Düz vuruş Q. altı oldu, sıkıntı yok. Ignite'ı var, bizi kesebiliyor bu arada. Fakat lane burada olduğu sürece atlamaya çalışırsa ortaya mantar atacağım. Master Yi mantarı yiyip ölebilir. Fakat gerçi W'su falan var. Yani şu W'su çok sıkıntı ya. Can yenilemesi değil sadece. Hasar azaltma da veriyor ya. Sıkıntı kısmı o aslında. W bastığı sürece çok az hasar vuruyoruz Master Yi'ye. Şöyle vurabildiğimiz kadar vuracağız. Can değerini düşükte tutmaya çalışacağız. Ha, Viego geldi.
Viego burada.
Lane itmek istiyorlar.
Gelemezsen. Gelemezsen.
Lane'den direkt gank gelebilirim ben.
Gel gel gel. Q Ignite ölüyorum ben ya. Da o da Ignite ölecek. on saniye. Senin çark bana kalkan basamıyor değil mi? Ben gelirsem Master Yi bana Q atıp beni kesecek.
Ulti açtı bana.
Aa tamam, geri çekil geri çekil geri çekil. Q atarsa ben ölüyorum. Q'su kaç manaydı bunun?
doksan falan sana.
Var manası. Şuradan yedi level olsak. Can değerimiz biraz artsa.
Sen de hala. Sion da gelmiş.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Şimdi mantarları minyonlar, minyonlara değmeyecek şekilde kenarlara atıyoruz. Onun dışında çalılara atacağız midde veya şuralara. Şimdi burada totem var mıydı? Yoktu. Buraya atmayacağım ya. Şuraya bir tane atacağım. Tam anlamıyla şuraya bir tane atacağım. Buralar geçiş noktaları çünkü. Kontrol totemini şuraya koyacağım. Tamam. Ah, Viego, Viego burada. Red'inde sanırım.
Pire.
Ayakkabı bitirmiş. Biraz sıkıntı. Bu çocuk bizi kesebilir. Bir de Kraken'de build'i mi kasıyor yoksa sanırım Kraken'de build'i kasıyor.
Henüz belli değil ya.
Ya da işte
Viego.
bana Q atmak istiyor. Büyük minyon alamayacağım.
Direkt geri vites.
Güzel. Kestim mi onu? Güzel, geri çekil. Mantar var orada.
Tamam, güzel. Karma da geliyor.
Karma bizden değil değil mi?
Hayır. Bard da var peşinde mi? Canınız az. Yani benim azım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kestik Master Yi'yi. Q fulllemenin faydaları ya. Q fullleyince Master Yi bize vuramıyor. Da işte orada şey oldu. Tam Master'a Q attım, o da sana Q attığı için benim Q'yu cancel'ladı mesela. İşte bozuk ve can sıkıcı olan mekanik o arkadaşlar. Ama şimdi Master Yi'de de o skill bozma muhabbeti olmasa şampiyon bir tık zayıf olurdu. O yüzden çok şikayet etmiyoruz. Şimdi bir an önce Luden bitirmek istiyorum. O yüzden İnfilak değneği alacağım. Ayakkabıyı bitirmeyeceğim. Master Yi yetişmek isterse bize her türlü yetişebiliyor. Zaten o da ayakkabısını bitirmiş. Kaçabileceğimiz bir şampiyon değil. Bir de midde oynuyoruz zaten. Hani Master üzerimize Q attığında geri çekileceğiz. Bu arada <laughs> şey geldi. Takipçi geldi Twitch'ten. Takipçi sesiydi bu gelen ses. Her akşam sekizde canlı yayındayız arkadaşlar. Yayınlara gelebilirsiniz. Keyifli yayınlar dönüyor.
Has.
Gel buraya.
Sion tekledi bizim.
W basınca hasar azaltacağını biliyor. Q'dan hasar yememek için W bastı orada. Bota gidiyor, bota gidiyor, bota gidiyor, bota gidiyor. Ne yapıyor? Scuttle mı alıyor? Kapatalım şunu.
Skatı.
Scuttle almasın. Kapat, kapat. Geldim. Ona bir sabitlemeyi koy. Viego burada. Öldü o Viego. Da sen ölürsün, sen ölürsün.
Base'den koşuyorum ben de az kaldı. Geldim.
Tamam oynarız. Da çıktı kanka, ben sabitlendim. Güzel güzel, sıkıntı yok. Flash attı sanırım birisi.
Hı hı. Varus attı.
Tamam base atalım ya. Ejderha almayı denemeyelim bile. Ayakkabıyı bitireceğim burada. Sihirbaz pabucu önemli ani hasarım, ani hasarımız için. Scuttle'ı biz mi aldık? Onlar almış. Ne ara aldılar? Hangi fırsatta? Güzel. Mantarları bu kenarlara koyuyoruz. İşe yarıyor gördüğünüz gibi. Bu arada bu Teemo'nun yeşil renk paketi de çok güzelmiş. Vızız Teemo'yu genellikle sade haliyle oynarım. Renk paketiyle oynamam. Çünkü sade hali, sade hali en güzel hali. Fakat bunu beğendim. Şimdi şuradan bir hit atıp alırım ben bu barikatı. Güzel. Viego top da biliyoruz şurada. Bize gelebilir hatta. O yüzden şurayı itip çıkmak istiyorum. Master ulti açabilir üzerime. Viego da bu tarafta.
Koşarım sana abi.
Koşarsın da yetişemezsin. Ben bu minyonları alamayacağım. Viego pressure'undan dolayı ilerleyemiyorum arkadaşlar. Şu an Master'dan çok korktuğum yok aslında ama. Değil mi donduracaksın sen?
iki ve iki alırsın bence.
Gel gel baitleyeyim ben bu çocuğu. Üzerime Q atsın.
Atlama atlama, Viego geldi.
Ben girdi diye girdim ama. Aa.
Q'yu e, Viego'yu kullandım. E, mantara. Öldü bu. Güzel, gayet iyi. <laughs> Viego dediğim gibi arkada bizi bekliyormuş arkadaşlar. Fakat bizim jungle'ımız da bekliyordu bizi. Bunu da kestik. Koy slow'u. Çok güzel. Mantarı koyacağız altına. Çok güzel, bu kadar.
Ejder'e gireceğim ben.
Tamam Ejder sende. Viego'nun bizde olduğunu biliyorduk. Ee, hani bizde olduğu belliydi. Muhtemelen şu kuşları aldı. Kuşlardan e, bekledi işte benim açılmamı. Tabii ki bizim jungle'ımızda çağdaş olduğu için hemen yardımımıza yetişti. Kuleye vurmayacağım. Hemen kaçacağım. Luden'imiz bitti. Güzel, Luden'imiz bitti şimdi. Bir Q koyduğumuzda eğer Master Yi W falan basmazsa çok güzel hasar atacağız. Lich puanı aldıktan sonra zaten hani Sion dışındaki herkesin canını sıkmaya başlayacağız. Master'ın sesini verelim. Burada mantar yedi. Bu arada Luden mantarda da çalışıyor arkadaşlar. Luden'iniz varsa, kullanmadıysanız. Yani bir skill'de patlamadıysa Luden. Oo, tarayıcı almış. Kızgın Master Yi. Hop, onu yapamazsın.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Onun için savaşırım.
Akuva yapacaksın.
Of!
Oo hasar.
Oh! Öldü bu. Hayatta kurtulamaz. Huh! Ani hasar bu arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Adam böyle paramparça ediyoruz. Bu arada Viego bana sataşmak isterse canını yakarım. Şu an şurada. Luden çok güzel patlıyor ya. Luden troll eşya değil bu arada arkadaşlar. Kesinlikle troll eşya değil. Karşı takım çok kırılgansa maske yerine Luden alabilirsiniz. Bu arada Sion'un sesi geldi. Viego da burada. Muhtemelen bana ulti açacak. Canım sıkacak. O yüzden çıkalım. Evet. Sion şurada görüş patlattı. Şimdi Master'ın Ignite ve ulti avantajı var. Bizi kesebilir. O yüzden dikkat edeceğim. Fakat S S S S S S S S S S. Tapa mı çıkıyor acaba Master Yi?
Buradayım ben. Gelirse keseceğiz.
Ben bota koşuyorum. Yo yo. Bot side yürümüş. Ben de bota yürüyeceğim. Aphelios'umuz A F K'ymış bizim. Güzel. Elektrikleri ölür dedim de. Bir de bitkinlik mi yedik? Neyse anla ki diyelim. Şurayı itelim. Bak şey yapmazsa. Viego da gelmiş. Bak kapı mapı var mı? Ulti atak söyleyebiliriz. <laughs> Şöyle baitliyorum ulti atsın diye de. Yok. Base atalım ya. Burası kötü oldu. Bitkinlik yedik. Varus'un flash'ı falan varmış. Hasarımız yetmedi. Lich Boğan'a gidersek hasarımız yetecek. Şimdi bir tane şundan alalım. Bir de bundan alalım. Master Yi de o sırada kuleye biraz vuruyor. Yapacak bir şey yok. A D C'miz A F K. Bakalım oyunu taşıyabiliyor muyuz bu build'le? Yani Nasus var bizim takımda. O yüzden bence iyiyiz. Nasus güçlenecek. Bak da A P kasıyor. A P kasması güzel. Aphelios A F K iken. Taşıyabiliriz bu oyunu dört ve beş. Bir tane uzaktan Q atmak istiyorum elimde Luden varken de. Yaklaşmıyor. Tamam. Ya Viego.
Fırlıyor mu yine?
<laughs> yüzde kırka yakın vurduk ya. Q düz vuruş. Güzel vuruyoruz Q fullediğimiz için. Bir levele zaten elimiz de fullenecek. Bunlar bu arada e, büyük yampir yengece gittiler. Kes evet, vadinin alameti değil arkadaşlar. Büyük yampir yengeç. Neyse şurayı itelim madem.
Eğer hala oradalarsa gidelim.
Gel gel. Keseriz bunları bu arada. Hala aldılar evet.
Dikkat et şimdi.
Yo yo. Dikkat dikkat boş işler.
Tek miymiş?
Master Yi de buralarda olmalıydı. Sion var bir de.
Ulti açtı. Duvara uzak, duvarın altına girdi zaten.
Tamam. Onu şunu niye kimse kesmiyor?
Şunu al.
<laughs> Evet.
Aa.
<laughs> Evet, klasik Sion hareketi.
Tamam yapıştı. Geç.
Çıkalım çıkalım. Kimi kestik biz? Viego'yu kestik. Master Yi ne yaptı? Base'den geldi. Evet, Master Yi Kraken'e gidiyor sanırım. Kraken Master Yi güzel vuruyor. Bu adam ulti açıp hadi biraz hareket dese bizi kesebiliyor bu arada. Evet, Q'muzu dodge'ladı. Önemi yok. <clears throat> Luden'imiz boşa gitmedi. What? What? Woo! Ignite atsam ölüyormuş. Yani Ignite atsam W basacaktı. W bastığı yerde kesiyordum. <laughs> Flash'ı gitti.
Öldü mü?
Bak. Ne yapıyorsun bak. Oh!
Oha.
Bard'ımız da güzel oynuyor ya.
Gece tırpanı almış bir de Lich biliyorsun.
Oğlum ben bile bu hasarı beklemiyordum biliyor musun? Şeyde. Bir Q attım, bir Q düz vuruş attım, öldü çocuk. Ignite koysam W basacaktı, bir düz vuruş daha atacaktım, ölecekti. Karşı takım çok kırgansa Luden'i size kesinlikle öneririm. Luden çok güzel gidiyor. Hani bir anda burst diyorsunuz adamı. Adam şok oluyor gördüğünüz gibi. Ben bile şok oluyorum. <laughs> Aa, mantar yedi asist aldık. Ne güzel. Ta ne zaman attığımız mantar. A F K'mız olmasına rağmen takımca iyi idare ediyoruz şu an.
Botu iki ve üç alıyor supportlu güzel.
<laughs> Hiç bu an bitmemiş. Hemen bizim jungle'ın red'ini dızlayalım. Red dızlayınca biter muhtemelen. Ya da red'i dızlamayalım ya. Şey yapalım. Şu, şu yampirengeci alalım. Bizim Nasus da olmuş ya. Gerçi Nasus yani bu kadar kilo olmasa bile hani lane, lane'de dilenip late'de tek atan bir şampiyon. Yavaşlatma, bitkinlik koyma. Karma adam. Lütfen artık bitkinlik koyma bana. Bu çocuk ikidir böyle bit... Ah. Sion ultisi. Hoşça kalın, gidiyorum ben. <laughs> Güzel. Artık bir base atıp Lich Bane alabilir miyiz? Bu build'in en önemli iki eşyası. Lich Bane ve e, Luden. Bunun yanına artık duruma göre büyü dirençleri varsa işlik değneği, yoksa Rabadon alıyoruz. Ani hasar açısından Luden yerine gece tırpanı da alabilirsiniz. Fakat e, yani gece tırpanı mana falan sağlamıyor. O yüzden mana açısından biraz geride kalıyorsunuz. Onun dışında hani Luden biraz büyü nüfuzu, yetenek hızı falan filan muhabbeti var. İhtişamlı pasif var. Güzel yani. Bir dakika.
Güzel hasar attık. Kesinlikle güzel hasar attık ama bu çocuk neden? Ben zaten öldüm deyip mi mantara kafa attı? Çok ilginç. <laughs> Şu karmaya gidelim. Yetişiriz bence ya.
Ah.
Puh. <laughs> Tek Q'yu öldürdük. Q'muz çok vuruyor denle. Demasya.
Sion'a gangbang.
Noxus dedi o da lan. Sen Demasya deyince o da Noxus dedi. Acaba bilerek yapılmış bir şey mi? Replik mi yoksa denk mi geldi?
Bilmiyorum.
Master Yi de yaklaşık dört yüz hasar yemiş mantardan. Nereye gidiyorsun? Kulem düştü de. Ben Master Yi'yi kovalayacağım ya. Muhtemelen Red Buff'ta şu an Master Yi. Burada değil, nereye gittin sen? Allah Allah. Base atmış, şeye gitmiş. Top'a gitmiş. Takım ölüyor, koşmamız lazım. Yani. Biraz daha A P'miz olsa Q ile bile vurabilecektik o hasarı. Fakat sıkıntı yok. Sion botu itiyor. Şimdi itemimiz Rabadon arkadaşlar. Ani hasar atmak istiyoruz. Şu an Rabadon'a ihtiyacımız var. Rabadon'dan sonra daha büyü direnci falan kasmaya başlarlarsa hemen hiç deliğine gideriz. Ama şu anlık büyü direnci yok. Sion'da bile büyü direnci yok. O yüzden şu an Rabadon güzel. Aa, sur verdiler. Arkadaşlar midde ani hasarlı Teemo'muz da bu şekildeydi. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.